Evet arkadaşlar, şimdi resimli pratik videolarımızdan bir yenisindeyiz. Görüyorsunuz resimde çiçek koklayan bir kızçemiz var. Ee, bu kızla ilgili sorularımızı ben soracağım. Tubiş de cevaplayacak. Değil mi Tuba?
Evet hocam.
<laughs> How many people are there in this picture?
Ee, the one people are there in the picture.
One people olmaz değil mi arkadaşlar?
A people.
Ne olması lazım? One person.
One person. Çünkü people çoğul hocam.
Yes.
Sizi denedim.
<laughs> Keşke başka yerden deneseydim dermişim. Neyse ki irademi denemiyor arkadaşlar dermişim. Uh, there is one person. Is it a man or a woman? Is it a man or a woman?
Eh, it is woman.
It's a woman.
It's a woman.
Değil mi arkadaşlar? It's a woman. Alright. Bu ı'ların büyük şey küçük çıkıyor. Aslında büyük çıkması lazım arkadaşlar. Siz onları büyük düşünün. It's a woman. Uh, what is she doing?
She is smelling.
What is she doing? She's smelling. Tuba da şey gibi, banka gibi. <laughs> Parça parça veriyor. <laughs> Yok, şaka bir yana öyle olması daha iyi. Başka bir yeni bir soru sorma şansı tanıyor bir de bize, değil mi arkadaşlar? She's smelling. Kokluyor. Acaba ne kokluyor onu da soralım.
Beni e,
What is she smelling? What is she smelling?
çiçek, çiçeği. O çiçeği kokluyor.
Evet, aynen. Aynen.
Çiçek flower. Koklamak smell.
Aynen.
Smelling the flower.
Güzel. Nasıl cümleni kur şimdi?
E, she is smelling the flower mı?
Aynen. What is she smelling?
Salladım tuttu.
She's smelling the flower da olur. She's smelling a flower da olur. Ay.
İyi yaşayın hocam. Bless you.
Thank you. She's smelling a flower da diyebiliriz. The flower da diyebiliriz. Şimdilik a flower diyelim. İkinci soruda da the flower olarak kullanırız. Where is she smelling the flower? Where is she smelling the flower?
She uh, is uh, in the garden, in the forest,
In the garden güzel.
in the outside. Ne bileyim.
Uh-huh.
Bilemedim.
She's in the garden. Bahçede. She's smelling it in the garden da diyebiliriz. She's smelling it. Bakın buradaki it çiçeği tekrar etmemek için onu anlamında. Onu kokluyor. Nerede? In a garden da diyebiliriz. In the garden da diyebiliriz. In a garden bir bahçede. In the garden bahçede demek isterseniz seçeriz.
She's smelling it in a garden. Bahçede kokluyor. What color is the flower? What color is the flower?
Flower color is yellow.
What color sorularında color kelimesini kullanmıyoruz, değil mi?
Color is.
Direkt it's diyoruz.
Ah. It's it's yellow.
It's yellow. Aynen.
Come on, it's yellow.
Evet, ilk defa i'yi büyük bas, bastı arkadaşlar. It's yellow. Sarı. Um, peki elleri güzel mi diyelim? Are her hands beautiful?
Yes, she is uh, she are uh, yok.
She kızın kendisi. She aralmaz.
Onun o zaman onun neydi? Her her hands uh, is
Yes. Are. İki tane eli var çünkü.
are her hands are beautiful.
Her hands are. Yes. Her hands yerine they de diyebiliriz, değil mi? Yes, they are beautiful. Çünkü they onlar demek. Onlar derken ellerini kastedebilirim. Yes, they are beautiful. They are nice, they are pretty gibi şeyler de söyleyebiliriz tabii ki. They are beautiful. Peki bunu bir de kıyas cümlesi olarak yapalım. Are they nicer than yours? Are they nicer than yours?
Hocam ne kadar mütevazı olduğumu biliyorsunuz. Tabii ki de no diyeceğim bu cevaba.
Hayır, tabii ki de no demeyeceksin. Tuğba'nın elleri çok güzel arkadaşlar.
Hayır.
No.
Ben de onu dedim zaten. Onunki benden güzel değil diyecektim.
Ha evet, onu sen, seninkinden güzel mi?
Evet.
Demişim. Yes diyeceksin. Evet, tabii ki de yes.
Ha, yes. Bak Allah söyletti işte demek ki.
<laughs> My. Evet, devam.
Yes, my then beautiful. Yes, most beautiful.
Hayır ya, are they nicer than yours? Onlar seninkilerden güzel mi diye soruyorum Tuğba. Yani kızın elleri seninkilerden güzel mi? No diyeceksin.
Ha, ben no dedim, sen değiştirdin.
Öyle mi yaptı? <laughs> Ay.
<laughs> Vay. Tamam, okey.
Sabahın köründe kalkmış video çekiyor arkadaşlar. Bir de benden her dediğimin hesabını soruyor.
No ulan no. E, pardon. E, <laughs> no they than me.
They aren't.
No they aren't than me.
They, they aren't than me ne acaba? They aren't neden mi? They, they aren't değiller, than me benden değiller.
Neden mi?
<laughs>
Benden değiller. <laughs> Kimin elleri bu?
Her kim ki elleri benimkinden güzel değilse bizden değil. <laughs> Ay Allah.
No.
Ay, iğrenç ses efektleri. <laughs> Volume iki. They aren't nicer than mine.
Ne? Nicer. Mine, evet, mine.
Mine benimkilerden güzel değiller. They aren't nicer than mine.
Nicer. Evet, mine. Doğru. Doğru.
Peki Tuğba, dürüst ol dermişim.
Tamam.
<laughs> Are they cleaner than yours? <laughs> İğrenç.
Exactly. Yes. No. Bir dakika.
Cleaner ne?
No mu diyeceğim ya, kafamı karıştırdın.
Ya böyle de.
Ay onlar.
Are they cleaner than yours? Seninkinden e, temiz mi onlar? No diyeceksin tabii ki de buna.
No, şimdi bitki böceği toprağa moprağa dokundu.
Evet.
Tamam, toprak pis değil fakat
Gördünüz arkadaşlar, bitkilere Tuğba pis dedi şu anda.
değil yani, topraklı topraklı da gezmezsin.
<laughs> Şaka yapıyorum. Tuğba'cığım elleri her zaman temiz olduğu için no diyoruz.
Tabii. Ben beş dakikada bir ellerimi yıkarım hocam.
No. They aren't. Küresel ısınmanın sebebi kendisi yani. <laughs>
Allah galiba hiçbir şekilde <laughs> şey yapamayacağım.
They. Ya.
Gol atamayacağım ya. Hep bana gol atılıyor hocam.
Yok yok, ben senin arkandayım. Ee, hayır değiller. No, they aren't. Daha temiz değillerdi. They aren't.
They aren't uh, daha less more um, mine cleaner
Aha. Cleaner. <laughs> Sorudan kopya çek bari. They are less more. More less.
less ne ha, cleaner than me mine.
<laughs> They aren't cleaner than mine. Benimkilerden temiz değiller.
Yes.
Ee, mesela benim ya hayır benim ellerim daha temiz de diyebilir. No. My hands. My hands, my hands, my hands. My hands are
Are
cleaner.
cleaner. My hands are cleaner.
Benim ellerim daha temiz. Ya da onun elleri daha pis. Hayır, onun elleri daha kirli diyelim. No. Her hands, her hands, her hands, her hands dermiş.
Pis neydi? Her hand. Uncleaner.
<laughs> Her hands are dirtier.
Dirty.
Uncleaner da evet, yurt dışında diyelim çaresiz kaldınız.
In in un.
Dirty aklınıza gelmedi. Bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Uncleaner.
Uncleaner.
<laughs> My hands are dirtier. Benim ellerim daha, pardon. Her hands are dirtier. Onun elleri daha kirli. Peki Tuğba, what color are her eyes desem?
Allah bilir hocam. <laughs> Eh, she close your yok. Eh, your um, şimdi close onu biliyoruz.
Evet. What color are her eyes? Gözleri ne renk?
I don't know but eh, she
De ki, ha, güzel. I don't know. Bilmiyorum.
eh,
Cause çünkü.
because değil, niye cause oldu?
Arkadaşlar, because'u speaking hayatında koz olarak kullanabilirsiniz. <laughs> Şimdi iğrenç espri. Elinizdeki tek koz bu çünkü filan der. <laughs>
Hocam ben gidiyorum ya. Ben bir yokum artık. <laughs>
Ağlayayım mı? Evet.
Şöyle, bu cause'u cuz diye de yazabilirsiniz ama bunu aslında resmi hiçbir yazışmada yazamazsınız. Çünkü e, bu resmi bir yazı yazma şekli değil. Bu ancak WhatsApp'ta e, konuşma diliyle yazdığınız zaman e, kullanabileceğiniz bir şey. I don't know cause, çünkü kapalılar nasıl deriz?
She's she she her eyes close.
Aynen. Aynen. Her eyes yerine they de diyebilir miyiz?
Diyelim ya. Vallahi diyelim artık.
They are closed. Evet. Aslında normal hayatınızda arkadaşlar hep e, bu her eyes diye tekrara geçmek yerine they demeniz daha makbul. Ama hani biz e, kulağımız dilimiz alışsın, bir bunu kavrayalım. Otursun bunlar diye yapıyoruz. Evet.
İyi yaşayın hocam. Biz de bu sayede Part ikide görüşmek üzere.
Evet.
<laughs> Bu sefer ben bay bay diyeyim.
<laughs>
Part ikide görüşmek üzere.